Selamun Aleyküm kıymetli meslektaşlarım, gelecekteki meslektaşlarım ve ilahiyat öğrencileri. Arkadaşlar, yeni eğitim öğretim yılınız hayırlı olsun. İlahiyatı kazanmışsınız. Hazırlık okuyorsunuz ve okuyacaksınız inşallah. Bu hazırlık yılında ve hazırlık döneminde Arapçayı öğrenmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bu online ders paketine, benim yapmış olduğum pakete ve eğitime katılmanız veya katılmamanız hiç önemli değil. Olayın özü ve size anlatmak istediğim şey Arapçayı bu sene öğrenmeniz gerekiyor. Ama hocam, ben birinden destek almak istiyorum, kaynağa ihtiyacım var, teste ihtiyacım var diyorsanız da sizler için hazırlamış olduğum Arapça ders paketinde neler var? Gelin bir göz atalım. Evet kıymetli arkadaşlar. İnşallah 13 Ekim itibariyle eğer paket almak isteyenler, pakete bu eğitime katılmak isteyen arkadaşlar belli bir sayıya ulaşırsa 13 Ekim itibariyle derslerimiz başlayacak ve bu derslerde ben size bir sene boyunca, yani işte Eylül'den Ekim'den okullar kapağına kadar, Haziran'a kadar Arapça dair okulda ne görüyorsanız ben bunların üstüne daha fazlasını vererek inşallah sizlere Arapçayı öğretmek için uğraşacağım. Siz de inşallah öğrenmek için çalışırsınız. Bu hazırlamış olduğum eğitim paketinde sizleri neler bekliyor? Bunlara bakalım. Öncelikle kıymetli arkadaşlar sarf dersleri yapacağız. Sarf dersleri kelime ile alakalı. Kelime bilgisi ve çekimler. Türkçeden örnek verecek olursam geliyorum, geliyorsun, geliyorsunuz, geliyorlar gibi fiil çekimleri. Arapçada da kişiye göre, sayıya göre bu çekimler değişiyor. Bunları öğreneceğiz. Nahiv dersleri yapacağız. Cümle bilgisi ve cümle yapılarını göreceğiz. Cümle kurmayı öğreneceğiz. Öğrendiğimiz sarf ve nahiv bilgilerine hareketle metin okuyacağız ve metindeki kelimeleri ve cümleleri tahlil edeceğiz. Okumamız gelişecek ve dinleme çalışmaları yapacağız. Öğrendiğimiz bilgileri dinlediğimiz yerlerden, dinlediğimiz hikayelerden çıkararak anlamaya çalışacağız. Örnek ben size çizgi filmler, hikayeler, sinema filmleri atacağım. Diyeceğim ki arkadaşlar, ilk 5 dakikadaki cümleleri yazın ve Türkçe'ye çevirin. Bir dili öğrenmek istiyorsanız yazmanız, konuşmanız, dinlemeniz ve okumanız gerekiyor. Bunları yapmamız gerekiyor. Metin okuması yapacağız, dinleme çalışması yapacağız ve dinleme çalışmasında yazma yaptığımız için yazmamız da inşallah gelişecek. Aynı şekilde kelime çalışmaları yapacağız kıymetli arkadaşlar. Bu paketimiz içinde kelime çalışmaları var. Ne kadar sarf ve nahiviniz iyi olursa olsun, grameriniz süper olursa olsun, kelime bilmiyorsanız iki cümle kuramazsınız arkadaşlar. Kelime ne işe yarıyor? Öğrendiğin kelimeleri sarf ve nahiv bilgisiyle bir araya getirdiğin zaman sen ne yapmış oluyorsun? Zaten konuşmayı ve Arapçayı öğrenmiş oluyorsun. Kelime ezber çalışmaları da inşallah yapacağız. Öğrendiğimiz konuları, sarfı, nahivi, metinleri vesaire ve kelimeleri ilerleyen zamanlarda ben sizler için örnek soru ve testler hazırlayıp bunların çözümünü yapacağız. Bu yaptığım çözümler ileride inşallah bu testler ileride YDS yabancı dil sınavına girerseniz de bunlar için faydalı olacaktır inşallah. Soru çözüm ve test yaparak bu hazırlık muafiyet sınavına da aslında bir nevi hazırlanmış olacaksınız. Koçluk ve ilgilenme özel olarak kurduğum online grupta arkadaşlar. Size grup kuracağım. Burada sorularınızı cevap vereceğim. Ekstra yaptığım testlerde yanlış çok çıkan arkadaşlar, belirli konularda çok hata yapan arkadaşlara özel bir şekilde diyeceğim ki Ahmet, Ali, Veli, Ayşe kimse artık bu konuda senin bir eksiğin görünüyor. Bu konuyu sana bir daha anlatayım veya şunları şunları yap, şu konuları şu şekilde çalış diye yönlendirme yaparak her alanda arkadaşlar sizlere destek çıkmaya uğraşacağım. Akran eğitimi arkadaşların birbirine ders anlatmasını ve birbirine çalışma konusunda yardım etmesi için bir yöntem hazırlayacağım. Yöntem yapacağız. Belirli bir konuyu anlattıktan sonra ödev vereceğim. Bir konuyu öğrenmenin en iyi yöntemlerinden birisi de onu anlatmaktır arkadaşlar. İkili arkadaşlar şeklinde grup oluşturabiliriz. Ne yapacağız? Bir arkadaş diğerine o gün öğrendiği konuyu video veya telefonda arayarak diğer arkadaşına bunu anlatacak ve kendini geliştirmeye çalışacak. Dinleyen arkadaş da aynı konuyu tekrar dinlediği için tekrar etmiş olacak. Grup kuracağız arkadaşlar. Bu videonun altına Telegram grup linkini paylaşacağım. Gruba katılırsınız. Orada bu pakete katılan arkadaşlar için ekstra bir grup daha kurulacak inşallah. Orada bana soru sorma imkanınız olacak. Anlamadığınız her türlü soruyu sorabilirsiniz. Okulunuzda öğretmeniniz bu konuyu anlatmıştır, anlamamışsınızdır, kaçırmışsınızdır. Oranın fotoğrafını çekip atarak hocam ben bu konuyu anlamadım, burada ne demek istememiş, ne yazıyor, ne yapıyor vesaire. Her şeyi bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Grupta, online grupta soru sorma imkanı da inşallah sizlere sunacağız. Ve en önemli konulardan birisi yine vize ve final sınavlarında genel tekrar yapacağız. Bana diyeceksiniz ki hocam şu şu konulardan şuraya kadar sorumluyuz. Bunlara çalışabilir miyiz diye mesaj atacaksınız. Ben de o konularla ilgili bir genel tekrar slaytı veya metni hazırlayacağım. O konuları hızlı bir şekilde sizlere anlatacağım. Bize sorulan soruları, üniversitede bize sorulan soruları hatırlayıp örnekleri vereceğim. Ve hocalarınız size hangi soruları sorabilir diye örnek ve örnekleri vererek püf noktalara inşallah değineceğim ve bu yaptığımız tekrarlarda vize ve final sınavlarında sizin yüksek puan almanızı sağlayacak arkadaşlar. Genel manada bu eğitim paketinin içinde yapacağımız şeyler bunlar. İnşallah yeterli sayıya ulaşırsak, yeterli sayımız 60 şu anda. Yeterli sayıya ulaşırsak 13 Ekim'de derslerimizi başlatmayı planlıyorum.
Detaylı tanıtım toplantılarında inşallah 5 Eylül itibariyle sizlere arkadaşlar şöyle yapacağız. Ekstra soru ve cevap şeklinde bir toplantı yapmayı planlıyorum. Videonun altına bıraktığım Telegram grubuna katılın arkadaşlar. Orada gerekli duyuruları takip edersiniz. Siz de Arapça öğrenmek istiyorsanız inşallah bu seneyi iyi bir şekilde değerlendirin. Ben de sizlere yardımcı olmak istiyorum diyorum ve hepinizi açıklamadaki Telegram grubuma bekliyorum. Allah'a emanet olun.